Gün başlıyorla tekrar merhaba. Gazetelerin ilk sayfalarına baktık. Şimdi gündemin en çok merak edilen sorularından birine gideceğiz. CHP'de yeni dönem nasıl şekillenecek? Özgür Özel'in başkanlığından sonra CHP istediği değişim tartışmalarındaki sonucu elde edebilecek mi? Siyaset bilimci Tanju Tosun bizlerle olacak. Hoş geldiniz Tanju Bey.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Tanju Bey, CHP olan kongresini tamamladı. 13 yıllık Kılıçdaroğlu liderliğinden sonra yeni bir genel başkanla yerel seçimlere doğru gidecekler. 28 Mayıs seçimlerinden sonra bitmeyen CHP'nin parti içi tartışmalarından biri değişim süreciydi. Adeta parti ikiye ayrılmıştı. Özgür Özel ve Kılıçdaroğlu kanadı şeklinde diyebileceğimiz bu ayrışmada Özgür Özel yeni başkan olarak yerini aldı. Hatta bir 10 günlük süreçte de sahalarda kendini aktif bir şekilde gösterdi. Siz yeni süreci nasıl yorumluyorsunuz? Kılıçdaroğlu'ndan Özel dönemine geçmek, o CHP içindeki değişim tartışmalarına bir cevap olabildi mi?
<clears throat> Şimdi tabii değişimin birkaç boyutu var. Öncelikle parti içinde genel başkanlık değişimi anlamında gerçekleşen değişim partinin temel yapısal unsurlarından bir tanesinde gerçekleşti. Yani liderlik anlamında. Fakat onun ötesinde bir programatik değişim, özellikle partinin seçmen sosyolojisinde değişim, ideolojik anlamda bir değişim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bunlardan hangilerini hedefliyor? Biliyoruz ki birinci hedefi genel başkanın değişmesiydi. Bunu parti delegasyonu, özellikle kurultay delegasyonu yaptığı tercihle gerçekleştirdi. Şimdi bundan sonraki aşamada bu ideolojik, programatik ve aynı zamanda parti iç hukukuyla ilgili bir değişim ne boyutta olacak? İdeolojik anlamda parti içinde çok ciddi bir takım tartışmaların olmadığını biliyoruz. Yani zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerek ideolojisi gerekse programı anlamında genel çerçeve mevcut. Buna bir takım eklemeler yapılabilir geniş toplum kesimleriyle buluşma adına. Asıl önemli değişimin önümüzdeki süreçte özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanından gelen Örgütlerden gelen bir talep anlamında hukuki metindeki bir değişim ki parti hukuku metni olarak karşımıza tüzük çıkıyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yandan mevcut tüzüğü, bir yandan yönetim anlayışı, özellikle parti tabanının partide politika üretme süreçlerine katılımı konusunda bir takım eksikliklere sahip. Yani parti içi demokratik süreçlerin işlememesi, aşağıdan yukarıya parti emekçilerinin taşınması konusunda, yani politik devşirme, elit değişimi anlamında sorunları vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Şimdi anladığımız kadarıyla <clears throat> bu konuda yapılacak bir tüzük değişiklikleriyle aşağıdan da yukarıya doğru yükselmenin yolları ve kanalları açılacak eski dönemle karşılaştırıldığında. Bir diğer değişim bağlamında dikkat çeken husus partinin toplumsal tabanı ya da seçmen sosyolojisi. Biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkanlar değişse de, Cumhuriyet Halk Partisi'nin programında bir takım değişiklikler yapılsa da geçmiş dönemde o sosyolojiyi genişletme konusunda Cumhuriyet Halk Partisi yeterli destek göremiyor seçmenden. Şimdi önümüzdeki süreçte tabii bu desteğin görememesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin 22, 23, 25 bandında bir şekilde yerleştirmiş halde tutuyor. Fakat diğer yandan da iktidar adayı olmak isteyen bir Cumhuriyet Halk Partisi var. İşte bu sosyolojiyi genişletmeden iktidar adayı olabilirsiniz ama iktidar olmanın yolları açık değil. Şimdi önümüzdeki süreçte bu genel başkanlık değişimiyle başlayan, tüzükte yapılacak değişimle muhtemelen devam edecek olan meselelere acaba Cumhuriyet Halk Partisi bu seçmen sosyolojisini genişletmek için ne gibi adımlar atacak? Şimdi bu alanda mutlaka yapılması gereken değişimler var. Sadece yüzünü parti içine dönerek parti içi süreçlerin demokratikleşmesi ya da aşağıdan yukarıya elit devşirme ya da sadece genel başkan değişimi, evet particileri memnun edebilir ama asıl memnun etmesi gereken kitle seçmen kitlesi. Evet, genel başkan değişimiyle anlaşılan o ki özellikle seçmende bir miktar değişimin yarattığı heyecan oluşmuştur ama bu heyecan duygusunun ötesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar alternatifi olabileceği şekilde seçmende bir inancın yerleşmesi CHP'nin geleceği açısından en önemli konulardan biri de bu.
Tanju Bey, <clears throat> aslında ideolojik bir değişimin kısmında değindiğinizde partinin <clears throat> değişimden kastının ideolojik bir değişim olmadığını, daha çok sosyolojik bir değişime, genişlemeye hedeflendiğini söylediniz. Şimdi ilk metinlere dönmek istiyorum çünkü hemen hemen bir 10 günlük periyottan bahsediyoruz ama kurultayda her iki adayın da metinlerine dikkat çeken ayrıntılar vardı. Birçok kesimi selamladıkları ve kapsadıkları ama 28 Mayıs seçimlerinde de gördük. CHP'nin daha önce sosyolojik anlamda genişlemediği alanlardan biri olarak Kürt seçmenler vardı ve metinlerde de buna yer bulduk. Özellikle Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorununa görece daha az risksiz dediğimiz isimler üzerinden, gündemler üzerinden eğildiğini biliyoruz. Ama bu yeni dönemde bir seçmen genişletmesi olarak Kürt sorunu ve Kürt seçmenler de yer alabilir mi?
Tabii ki almak zorunda çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarın güçlü bir adayı olabilmesi için ülkenin tüm toplumsal kesimlerini kapsayan bir en azından ideolojik programatik çizgisi olması gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi genellikle Türkiye'nin toplumsal meselelerine yaklaşımında daha seçimlik profesyonel bir parti kimliğiyle süreci yönetme derdinde idi. Önümüzdeki süreçte bence Kürt sorununa yaklaşımı bağlamında yani batılı anlamda evrensel sosyal demokrat parti kimliğine uygun bir takım adımları özgürlükçü parti kimliği referansıyla yaklaşması gerekiyor ki özellikle hem Kürt sorunun çözümüne katkıda bulunsun hem de Kürt seçmenlerin bir miktar desteğini alabilsin. Tabii ki bunun da bir sınırı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kürt seçmenlerin aidiyet ilişkisi kurduğu bir hedep çizgisi var. O çizginin de topyekün Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelmesi gibi bir durum zaten söz konusu değil ama ne ölçüde özgürlükçü bir parti kimliği konusunda Cumhuriyet Halk Partisi adım atarsa o ölçüde Kürt seçmenlere bakışında daha Kürt seçmenlerin CHP'ye bakışında daha olumlu bir çizgiye doğru yönelebilir.
Bir yandan da hedep seçmeninden bahsetmişken aslında Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde şunu da gördük. Bir nevi sözsüz bir anlaşma olarak bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy seçime girdikleri isme Yeşil Sol'a gibi sözsüz seçmenin kendi iradesiyle ilerlediği bir yol vardı. Ama seçimin de akabinde seçmeni küstüren diyebileceğimiz şöyle bir eleştirel bir tavır ortaya doğdu. Kılıçdaroğlu Özdağ henüz netleşmemiş de olsa, her iki liderin de ağzından çıkmamış olsa bir mutabakat yapıldığına ilişkinde.
Buradan bir küskünlük doğmuş olabilir mi? Çünkü 28 Mayıs'ta oy oranları çok yüksekti Kürt seçmeninin hakim olduğu illerde. Bu bir küskünlük yaratabilir mi? Çünkü HDP'nin de yerel seçimlere hazırlıkta bir yandan kendi adayımızı göstereceğiz, belki Batı illerinde ortaklaşabileceğiz söylemi var. Burada nasıl dengeler değişir?
Tabii 27 Mayıs akşamı itibariyle gelinen noktada Kürt seçmenlerde bir küskünlük oluştu. Bunun nedeni Kemal Bey'in seçim kazanmak için çok keskin bir politik savrulma yaşaması. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin en azından 14 Mayıs öncesi ve 14 Mayıs belki 20-22 Mayıs arasında Ümit Özdağ'la görüşmeden önceki söylemine bakıldığında daha özgürlükçü, daha kapsayıcı bir söylem ama Özdağ'la görüşmesiyle birlikte ortaya çıkan tablo ister istemez Kürt seçmen nezdinde ciddi anlamda bir itibar kaybına yol açtı ve biz bunu sandıkta gördük. Özellikle Güneydoğu illerinde Kürt seçmenlerin yoğun olduğu, hatta Doğu illerinde seçime katılım düştü. Seçime katılımın düşmesi özellikle Kürt seçmenlerin Kemal Bey'in Özdağ ile yapmış olduğu görüşmeye bir tepki olarak okunabilir. Şimdi bu kırgınlığı, küskünlüğü gidermek Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni yönetiminin elinde. Bu anlamda gerek Özgür Bey gerekse Ekrem Bey'in hem kurultay öncesi hem de kurultay sonrası vermiş olduğu <clears throat> yapmış olduğu açıklamaları dikkate alırsak bence daha kapsayıcı, daha özgürlükçü ve sorunu hem tanımlama hem o tanımlama çerçevesinde Evrensel bir Sosyal Demokrat Parti'ye uygun olarak çözüm üretme yolunda olacağını düşünüyorum. Bu küskünlüğün giderilmesi parti yönetiminin tabii ki elinde önümüzdeki süreçte.
İmamoğlu vurgusu yaptınız. Benim de sormak istediğim sorulardan biri. İmamoğlu Büyükşehir Belediyesi'nin kazanmasının akabinde CHP'de önemli bir aktör olarak yer aldı ama seçimlerden bu yana İmamoğlu'nu biz aslında parlamento seçimlerinde neden bu kadar etkili bir isim olduğunu tartışır hale geldik. Bir yanda yerel seçimlerin ana aktörüyken ama kurultayın divanında gördük kendisini. Bunu birçok gazeteci, birçok araştırmacı da aslında İmamoğlu'nun daha ılımlı bir politika izlediğini belagat olarak da kitlelere seslenişi bakımından yorumladı. İmamoğlu yeni dönemde nasıl konumlanacak? Bu yakınlık salt bir yerel seçim hazırlığından ibaret mi, yoksa CHP'nin hem sizin de bahsettiğiniz o yapısal değişikliğine, yeni dönemine hazırlık aşamasında bir aktör mü?
Şimdi benim izlediğim kadarıyla Sayın İmamoğlu'nun hem tercihi hem yani doğal yeteneği hem de birikimi itibarıyla çok böyle politik kimliği öne çıkan bir isim değil. Daha ziyade o belediyeci kimliğiyle teknokratik bir politik aktör olarak sahnede yer alması. Yani siyasetin aktif olarak içinde olmakla birlikte uygulayıcısı olmaktan ziyade mesaisini yerel yönetimlere adamış olan bir aktör. Yani bir anlamda teknokratlıkla politikacılığı harmanlayan bir aktör. Bu açıdan bakıldığında önümüzdeki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminde aktif olarak kalmayı değil ama bir partner olarak parti yönetimine destek vermeyi tercih edeceğini düşünüyorum. Ben Özgür Bey'i önümüzdeki süreçte kendisinin popülaritesinden de destek alarak topluma kabul ettirme konusunda destek verecek ama Sayın İmamoğlu'nun asıl hedefinin önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimi olduğunu düşünüyorum ve dikkat ederseniz özellikle Sayın Özgür Özel'in genel başkan adayı olmasından itibaren sosyal medyada özellikle İstanbul'da bir belediye başkanı olarak başarmış olduğu işleri, yürütmüş olduğu projeleriyle öne çıkan bir aktör. Yani belediyecilik kimliğini tartışmasız biçimde öne çıkarır iken doğrudan siyasi rekabetin bir öznesi olmak değil, siyasi rekabet yaratmadan parti içinde Özgür Bey'le bir partner olarak süreci yönetme taraftarı oldu ve Özgür Bey'in seçim kazanmasında da bu anlamda etkili bir aktör oldu. Bundan sonraki süreçte birlikte yürüyeceklerini düşünüyorum. Ben Sayın İmamoğlu Belediye Başkanlığı seçildiği takdirde İstanbul'daki popülaritesini de arkasına alarak Cumhuriyet Halk Partisi içinde de yine Özgür Bey'le birlikte çalışarak Cumhurbaşkanı adaylığına doğru yürümek istediği kanaatindeyim.
Şimdi İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığının ileriki süreçlerde bu partnerlikten doğabileceği söz konusu dediniz ama CHP içinde aslında şöyle bir atmosfer var diyebilir miyiz? Yerel seçimlerde bir isim partisine dönüşebiliyor Mansur Yavaş, İmamoğlu'nda görebildiğimiz gibi ama tüzük gereği belki de sizin de değindiğiniz o ideolojik yapısal değişimlerin formunda da genel seçimlerde bir tabana haiz bir durumda parti olarak giriyorlar. İsim partisi olmasının da özelinde biz CHP'yi eleştirdiğimizde, çünkü bir yandan da altılı masa Süreci yaşadı CHP, bu masanın bir öznesi oldu ama o aktörlerin hemen hemen hepsi isim partileriydi. Yine iktidarı oynadığı süreçte de AK Parti, AKP'liler arasında da bir isim partileşmesi tartışması yürüdü. Eski kurucularından Ahmet Davutoğlu'nun belki bir dönem caize mahkum bir tabirle küskünlerden çıkıp bir isim partisi oluşturması. İleriki süreçte özel bir isim partisi yaratabilir mi? Yoksa yerel seçimler ve genel başkanlık arasındaki o farkı koruyacak mı isim partisi olma stratejisi?
<clears throat> Şimdi Türkiye'de istisnasız belki hedef çizgisini bir kenara koymak gerekir ya da sosyalist çizgiyi genel anlamda bir kenara koymak gerekirse Türkiye'de siyasi partiler özellikle yerel seçimlerde başarılı olmak için star stratejisi uygulamayı tercih ediyorlar. Yani kamuoyunda popülaritesiyle öne çıkan aktörlerle siyasi rekabete yöneliyorlar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir anlamda bu isim partisi kimliği Baykal sonrası en azından partinin kurumsal kimliği itibariyle düşündüğümüzde büyük ölçüde ortadan kalktı. Bunda şöyle bir etken de rol oynadı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde karizmatik bir liderin olmayışı, yani Baykal'ın bile karizmatik olduğu tartışılabilir. Belki Ecevit sonrası, yani 1983 sonrası Türkiye'de sosyal demokrat cenahta karizmatik liderlerle yola devam edilmedi diyebiliriz genel anlamda. Ta ki nereye kadar? Özellikle Ekrem Bey'in İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmesinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi içinde bir anlamda yükselen bir aktör olmasına kadar. Şimdi bu genel seçimlerde parti kimliğine ilişkin seçmen algısı, yani karizmatik lider yok Cumhuriyet Halk Partisi'nde, ama yerel seçimler örneğinde bakıldığında karizmatik yerel aktörlerle seçim kazanma stratejisini izliyor Cumhuriyet Halk Partisi. Çoğu diğer parti de böyle. Yani partinin ideolojisi, partinin programatik önermelerinden ziyade aktörlerden güç alma, yıldız stratejisiyle yola devam etme. Şimdi önümüzdeki süreçte Ekrem Bey'in Cumhuriyet Halk Partisi ile özdeşlik ilişkisi arttığı sürece bu isim stratejisi karizmatiklikle birlikte yürüyecek. Bu CHP için bir dezavantaj olabilir. Yani pardon, avantaj olabilir. Kamuoyunda CHP algısı anlamında. Neden? Türkiye'de kabul etsek de etmesek de seçmenlerin oy verme davranışında liderlerin karizmatik nitelikleri son derece önemli. Bu özellikle sağ partilerde çok etkin ama 1970'lerde Ecevit'le birlikte solda da böyle bir gelenek oluşmaya başlamıştı. Şimdi önümüzdeki günlerde bu isim partisine Özgür Bey'in partiyi dönüştürme gibi bence bir stratejisi olmayacak. Çünkü sol sosyal demokrat seçmenin bugünkü seçmen profilinde dikkat çeken husus daha eğitimli, daha nitelikli, orta, orta üst sınıf. Burada bir sosyolojiyle yola çıkmak ama aynı zamanda bu isimlerden de güç almak. Mesela Ekrem Bey'in de öncelikli olarak destek arayacağı kesim Türkiye'nin alt orta sosyal kesimleri. Orada çünkü isimler, karizmatik özellikler biraz daha fazla öne çıkıyor ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin isim partisi ya da aktörlerle tek başına yola çıkması Cumhuriyet Halk Partisi'ni büyütecek bir strateji tabii ki değil. Yerel seçimlerde yerelde popüler olan, ismi öne çıkan adaylarla yola devam edebilir ama asıl önemli olan partinin kurumsal kimliği anlamında seçmen nasıl bir ideolojik kimlikle, programatik kimlikle partiyi görüyor, o daha önemli.
Şeyi de sormak istiyorum çünkü bu seçimlerde sık sık belki bir tık da ihya diyebileceğimiz zamanlara atıfla 65 seçimlerinden sonra doğan solun konumlandırılışı, muhalefetin konumlandırılışına ilişkin bir gündem vardı. Bu seçimlerde de çok çok sık dile geldi CHP yeniden bir yaptığı bir manevrayla yeniden solu ve muhalefeti konumlandırabilir mi? Siz hem geçtiğimiz seçimlerde hem de yerel seçim hazırlığında CHP'nin muhalefeti ve solu konumlandırabilecek bir aktör olarak görüyor musunuz?
Şimdi yani önümüzdeki seçimlere 4-5 aylık bir süre var. Cumhuriyet Halk Partisi için bu parti ideolojik anlamda yeniden konumlandırma gibi zamandan kaynaklanan bir kısıtlılığı var. Yani kısa vadede bu mümkün değil ama özellikle yerel seçim sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi yeni yönetimi bu konuda adımlar atabilir. Çünkü Kemal Bey'in özellikle genel başkanlığında şöyle bir evrim yaşadı Cumhuriyet Halk Partisi. Dünyadaki özellikle sağ partilere ağırlıklı olarak özgü bir catch-all parti, yani toplumun her kesiminden seçmen kapmaya yatkın bir parti. Evet, yani Batı demokrasilerinde sol sosyal demokrat partiler de öyle bir kimliğe öykünmüş olmakla birlikte sınıfsal öncelikleri net olan bir partidir ya da partilerdir. Sol sosyal demokrat partiler. İşte Cumhuriyet Halk Partisi halen o sınıfsal öncelikleri net olan bir parti konumunda, özellikle Kemal Bey'in bu sağ açılma stratejisiyle yakalanamadı. Hatta geriye doğru bir kayış oldu. Gerek Ekrem Bey gerekse Özgür Bey seçim öncesi, kurultay öncesinde yazdığı makalelerde, Özgür Bey, Ekrem Bey kurultayda yapmış olduğu konuşmalarda şunu açıkça ifade etti aslında. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyolojik anlamda sınıfsal önceliklerinin ve sınıfsal tercihlerinin emeğiyle geçinen yoksul seçmenler öncelikli olduğunu vurgulamış oldu. İşte bu bir aslında bu ideolojik yeniden yapılanma konusunda yeni bir sosyoloji tarifidir ve bu anlamda önemlidir. Tabii seçim sonrasında Türkiye toplumsal yapısını çok iyi okuyup seçmenlerin taleplerine, sosyal demokrasinin doğal müttefiki olması gereken kitlerin taleplerini okuyup özellikle bu sosyo-kültürel bölünmeler üzerinden değil de emek, sermaye, varsıl yoksul arasındaki bu sınıfsal çelişkilerin üzerine nasıl bir parti kimliği konumlandırabilir mesaisine daha ziyade ona harcadığı takdirde o 1960'ların ikinci yarısına itibaren önce ortanın solu, daha sonra demokratik sol, bu anlamda bir takım ya da 90'larda SHP'nin yaptığı gibi yeni kimlik edinme süreci yaşanabilir.
Tanju Bey, bir de altılı masaya değinelim istiyorum. Altılı masada bir araya gelişin de ana sebebi olarak çok partili sisteme tekrar geri çok partili diyor. Ben de artık parlamenter sisteme geri dönüşü nasıl sağlayacaklarına dair bir araya gelmişlerdi.
Evet.
Bunun akabinde altılı masanın her toplanmasında bir kriz anı beklendi. Tarafların hangi kartları kabul edileceği, hangi tavizlerin ve feragatların doğacağı konusu vardı ki Akşener'in de masadan kalktığı anlar olmuştu. Ama ısrar parlamenter sisteme geri dönüş üzerindeydi. Peki CHP'nin yeni döneminde bu ısrar sürecek mi?
Şimdi ben süreceğini tahmin ediyorum. Genelde kamuoyunda şöyle bir algı hatta bizzat üretilmeye çalışılıyor. Türkiye'de parlamenter sisteme dönüş kapısı artık kapanmıştır. Hayır, öyle değil. Yani Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı, siyasal kültür kodları başkanlık sistemine müsait değil. Türkiye'deki siyasal kültürde güçlü bir liderlik vardır ama aynı zamanda yasama, yürütme, yargı arasında bir denge üzerine kurulan bir siyaset geleneği çok daha baskındır 1920'lerden itibaren. O açıdan bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi mesela gölge kabine kurması dahi Türkiye tipi Cumhurbaşkanlığı sistemi içinde aslında parlamenter sistemin kodlarına uygun bir politika üretmeyi tercih etmesi şeklinde okunabilir. Çünkü başkanlık sistemlerinde bu tür bir gölge kabine söz konusu değil. Parlamenter sistemlerdeki özellikle Westminster, İngiltere, Avustralya, Kanada, Yeni Zelanda'da var olan ve parlamenter sistemde özellikle yasama organında muhalefet partilerinin ya da ana muhalefet partisinin iktidarı informel olarak denetlemesinin bir aracıdır gölge kabine ve parlamenter sistemlere özgüdür. Dolayısıyla mevcut siyasal rejim içinde yürütmenin denetlenemediği bir ortamda CHP gölge kabineyle ne yapmıştır? Yasamanın içinde oluşturulan yani CHP'li aktörlerle yürütmeyi denetlemek istemektedir. Bu açıdan bu parlamenter sistemin ruhu aslında CHP ile birlikte yaşıyor ve başkanlık sistemi Türkiye'nin ekonomik sorunlarını çözmeye önümüzdeki süreçte kanımca yeterli olmayacak. Artı başkanlık sistemi Türkiye'de yani toplamı sıfır olan bir oyun şeklinde işlediği için siyasal kutuplaşmaları arttırmaktadır. O açıdan ben er ya da geç Türkiye'de sistem tartışmasının, parlamenter sistem tartışmasının geri döneceği kanaatindeyim.
Birçok başlığa değindik aslında. CHP'nin yeni dönemi nasıl şekillenecek süreç hala devam ediyor. Tanju Bey, biz katılımınız için çok teşekkür ederiz, aktardıklarınız için de.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Siyaset bilimci Tanju Tosun, CHP'nin yeni döneminde muhalefetin nasıl konumlanacağını, isimlerin yerel seçimlerde nasıl roller üstlendiğine değindi. Yeni MYK'nın çizdiği yolu Özel'le Kılıçdaroğlu arasındaki söylemlerin nasıl değişeceğine, Kürt sorununun ve Kürt aktörlerin de süreçte belirli olacağına değindi kendisi. Biz sürecin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.